Değil, Türkiye mi oldu? Birleşmiş Milletler'den bu konuda bir karar çıktı. Bunu da sizlere aktaracağım. Günaydın Çalar Saat ailesi. Hoş geldiniz. Uyanan birbirine günaydın desin. Günaydınlaşalım diyorum ve zam haberiyle başlıyorum.
on ikiden sonra uyumuyoruz. Benzine zam mı gelecek veya düşecek mi diye.
Akaryakıtta zam sağanağı sürüyor, fiyat değişimleri baş döndürüyor. Zamlar artık kuruş kuruş da değil lira olarak geliyor. Benzine bir lira yirmi iki kuruş, motorine bir lira kırk dokuz kuruş zam geldi.
Yani yüz milyon eskiden güzel bir paraydı. Şimdi yüz milyon abiye yüz milyon koy derken kafayı büküp şöyle söylüyoruz.
Dolarda ve petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar araç sahiplerine zam olarak yansıyor. Petrol fiyatlarında sakin bir seyir var ama Türk lirasının dolar karşısında yaşadığı değer kaybı nedeniyle akaryakıt fiyatları da uçuşa geçti.
Eskiden yüz milyon aldığım zaman bir hafta götürüyordu beni. yüz liralık alıyorum. Yarım gün yetiyor.
bir Haziran'dan iki Haziran'a geçildiği dakikada akaryakıt istasyonlarında tabelalar bir kez daha değişti. Yine önceden haber verilmeden sessiz sedasız geldi zamlar.
Zamlarla uyanıyoruz her sabah.
Bu şekilde yaşamaktan bıktık yani. üç liralık mazot aldık, daha yarım depo olmadı. Al on beş litre. Gör abi işte. Yarın on dört litre, öbürsü gün on üç litre. Her gün iniyoruz.
Akaryakıta gelen zamlar yine büyük oldu. Benzinin litresi bir lira yirmi iki kuruş zamlandı. İstanbul'da yirmi altı liranın üzerine çıktı. Motorinin litresi bir lira kırk dokuz kuruş zamlanarak yirmi altı liraya dayandı.
Artık aç gidiyoruz. Yani bir şey kazandığımız yok ki. Buna bir dur durak demeden ne olacak yani bu? Hayır, nasıl olacak onu anlamıyorum ben.
İstanbul'da benzinin litresi ortalama yirmi altı lira yirmi üç kuruştan, motorinin litresi ise ortalama yirmi beş lira seksen dokuz kuruştan satılmaya başlandı. elli beş litrelik depoya sahip bir benzinli aracın deposu artık ortalama bin dört yüz kırk iki liraya, elli beş litrelik bir depoya sahip dizel bir aracın deposuysa bin dört yüz yirmi üç liraya doluyor İstanbul'da.
Takip edemiyoruz. Yani maalesef bir aldığımızda ikincisiyle bayağı ciddi bir fark doğuyor. Nereye varacak bu işin sonu?
Çok değil bir yıl önce iki Haziran iki bin yirmi birde İstanbul'da benzinin litresi yedi lira yetmiş iki kuruştu. Bir yılda yüzde iki yüz otuz dokuz zamlandı, yirmi altı lira yirmi üç kuruşa çıktı. Motorindeki zam oranı ise yıllık bazda daha fazla oldu. Geçtiğimiz yıl bugün İstanbul'da yedi lira yirmi kuruş olan motorinin litresi yüzde iki yüz elli dokuz zamlanarak yirmi beş lira elli dokuz kuruşa çıktı.